Merhaba sevgili kovalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hep umarım iyisinizdir arkadaşlar. İyi bayramlar dilerim. Bakalım bu hafta neler oluyor hayatınızda. Arkadaşlar bir süredir e, kader çarkıyla bir şeyin fırsat olduğunu düşünüyor, düşünmüş olabilirsiniz. Ve bu fırsat sizi biraz daha sanki güvenli bir alanda tutacak ve daha böyle sakin ve huzurlu, işte ektiğinizi biçebildiğiniz, kendi kendinize kalabildiğiniz bir alan sanki yaratıyormuş gibi bu fırsat. Ama ya böyle bir fırsat varmış gibi. Ama sanki bu hafta bir şey oluyor ve ım, Tılsım Kralı'yla oraya biri bir hamle yapıyor. Orada bir şey oluyor. Orada hiç beklemediğiniz bir şey oluyor ve biraz kaygılandığınız ve biraz böyle ya abi burada şimdi tam olarak ne oluyor ya dediğiniz ve anlayamadığınız bir şey oluyor. Ve o kaygı sürecinden sonra yani o fırsat gibi görünen, o şans gibi görünen şey aslında sizin için bir şans olmuyor artık. Yani o şansı kaybediyormuşsunuz gibi bir durum var kısaca. Ve bu yüzden bir hayal kırıklığı, bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Böyle olmasının sebebi de şu, şey diyorsunuz yani ben bir süredir hani emek veriyorum, hani bir süredir bunu besliyorum. Şimdi bu şans gibi olan şey, bu şans gibi duran durum benim için tam karşımda ve bu bir hayal kırıklığı artık. Hani benim için daha iyi olabileceğini düşündüğüm şey artık tam karşımda ve o kadar da iyi değil. Ben bu şeyin iyi olacağını düşünmüştüm diyorsunuz. İçsel olarak ama hani çok kötü ve negatif olduğunuz bir yerde değilsiniz. Tılsım kahyası çıktı. E, hala böyle içinizde bir şey var. Yani bir umut, bir zemin, o içsel olarak çok denge e, bozulmamış gibi. Ama dışarıdan böyle üzgün ve tatsız görünüyorsunuz. Bir hayal kırıklığına uğramışsınız gibi. Aslında ne oluyor dediğimizde kılıç ikilisi kartıyla arkadaşlar biraz durum karışık ve net değil. Yani bir sürü kart açtım ben de ama gerçekten de ortada bir karmaşa var ve çok böyle yorum açılmıyor. O yüzden şey yani burada biraz tavsiye kartı çekmek istiyorum. Belli ki karmaşık bir hafta olabilir. Yani şimdi tam karşınızda kader çarkı olduğu için yani sanki e, hayat bunu uygun gördü. Hayat işte kadersel olarak bu sizin işte karşınıza çıktı tadında bir yoruma doğru gidiyor. Tamam, peki tatsız şeyler oluyor. O zaman ne yapsın oğlak? Yani tavsiye olarak ne yapmalı? Bir kart çekelim.
Değnek e, kahyası kartı çıktı. E, Oğlak, pardon, Kova bazı hedeflere yönelebilir. Biraz genç enerjisinde ve enerjik olmalı. Yani burada değnek kartı çıktığı için değnek kartları benim için her zaman eğlence kartıdır. Biraz öyle eğlenmeye gidebilir. Güneşli tatiller, piknikler, hani güneşin olduğu yerler tercih edilebilirmiş gibi hissediyorum. Biraz böyle eğlenilebilir ve değnek kahyasıyla biraz böyle çok da takmamak, çok da üzerine düşmemek, çok da zihinde tutmamak gerekiyor gibi. Hani değnek kahyası enerjisi, işte bunu istedim ve bunu yaptım, ne olacaksa olsun ya bana ne falan enerjisi gibi geliyor şu an. Biraz ıı, o olan ve biten şeylere çok kafayı takmamakta fayda var gibi. Yani daha çok şey yap diyor. Düşünme ya bunları, ne olacak ki ya falan bir şeyler yap. Ne yapmasanız iyi olur, neler yapılmaması iyi olur. Dünya kartı. Şimdi bir şeyleri burada tabii hoşunuza gitmeyen şeyler oluyor ama burada tamamen bir şeyi kapatmamakta fayda var. Yani işte bu da böyle bitti, sonlandı, bu da böyle oldu deyip o şeyi kapatmamakta fayda var arkadaşlar. Bu kalbinizi kıran, bunaltan bu durum neyse belki de hani geçici bir süre olabilir, geçici bir süreç olabilir. Hani ilerleyen süreçte belki daha tatlı bir yere evrilebilir durum. Hani bu da böyleymiş ya deyip hemen notunu verip kapatmamakta fayda var. Açılımınız böyleydi kovalar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Bir de arkadaşlar hype özelliği geldi YouTube'a. Beni e, hype'larsanız da memnun olurum. Yorumlar kısmında yer alıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kovalar.